Evet, yeni projemiz Selmak Mühendisliğe hayırlı uğurlu olsun. Bu projemiz Mesev İnşaat'ın Karşıyaka bölgesinde hayata geçirdiği on üç kattan oluşan, içerisinde yüz on bir ayrı bağımsız bölüm olan dükkanlarıyla, sosyal donatı alanlarıyla, sığınak yapılarıyla eşsiz, üst segment nitelikli bir yapıdır. Selmak Mühendislik olarak bu projede hem projelendirme hem de mekanik taahhüt hizmeti vermekteyiz. Mekanik taahhüt hizmeti verdiğimiz disiplinler şöyledir. Temiz su tesisatı, pis su tesisatı ve yağmur suyu tesisatı kurulumu, yağmur suyu deposu, yağmur suyu hidroforu, temiz su deposu, temiz su hidroforu ve ayrıca su yumuşatma ve arıtma sistemleri kurulumu, yangın sistemi, modüler su deposu kurulumu, yangın hidroforu kurulumu, yangın sprinkler sistemi ve yangın dolaplarının kurulumu, oda bazlı yerden ısıtma sistemi, ısıtma kolonatları, merkezi kazan dairesi kurulumu, merkezi kazan dairesi doğalgaz besleme hattı kurulumu, bireysel birebir split klima sistemleri bakır borulaması artı split klima montajları, sığınak havalandırma, dükkan havalandırma, aynı zamanda daire içi mekanik havalandırma sistemlerinin kurulumu, bina dışarısındaki tüm mekanik altyapı işlerinin kurulumu, bir de binamızın işletmesine yönelik ısı pay ölçer sistemi yani M B A S sistemi kurulumu ve devreye alma işlerini anahtar teslim hizmet vermekteyiz. Şimdiden çalışma arkadaşlarıma başarılar ve kolaylıklar dilerim. Ayrıca bu projede bize güvenip bu işi anahtar teslim bize teslim eden Sayın Ömer Bey'e ve Sayın Kadir Bey'e de sonsuz teşekkürlerimi sunarım. Saygılarımla.